Çifte depremde korkunç anlar kaydedildi ve her gün yenileri ortaya çıkıyor o anların. Kimi ilk deprem anında evde yaşadı o anları, kimi ikinci deprem sırasında binalar üzerlerine yıkılırken sokaktaydı. İşte izlerken bile dehşete düşüren o kabus anları.
Ağlama anne. Baba çok pis deprem oluyor.
Kimi evde, kimi sokakta yakalandı o kabus anlara.
Ağlama anne.
Ev, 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 ev gitti.
Panikle kaçtıkları yönde binalar vatandaşın üzerine böyle devrildi. Adana Çukurova'da ikinci depremin ilk saniyelerinde görüntülendi bu anlar. Sarsıntıyı hisseden aileler evlerini terk edip panikle kaçmaya başladı. Hepsinin aklında korunaklı boş bir alana ulaşmak vardı ama deprem peşlerini bırakmadı. Panikle kaçan vatandaşları kaçtıkları yönde deprem böyle yakaladı. Sinema apartmanı büyük bir gürültüyle yıkıldı. Arabasına binmeye çalışan aileler yıkılan binanın altında kaldı. Her yer bir anda toz bulutuyla kaplanırken aynı anlar bir araç kamerasına da böyle yansıdı. Ve bu aile Hatay Kırıkhan'da sarsıntıyı hissetti ama kaçmaya zaman bulamadı.
Ağlama anne. Baba çok pis deprem oluyor.
Annesine babasına korkmayın diye seslendi.
İçeri geç içeri. Allah'ım sen bizi koru. Allah'ım sen bizi koru.
Depremin şiddeti arttıkça arttı. Ailenin yaşadığı korku dolu anlar kameralara böyle yansıdı.
Allah'ım ne olur, Allah'ım ne olur.
Osmaniye'de deprem sonrası herkes sokaklardaydı. Artçıların ardı arkası kesilmedi. O anlarda hasarlı bir bina daha fazla dayanamadı.
Ev gitti.
Bina büyük bir gürültüyle devrilirken Osmaniye sokaklarında yaşanan korku kameralara böyle yansıdı.
Çivrengil gittiydi oraya. Daha sallanıyor, daha sallanıyor, daha sallanıyor bakın.